Veri doğrulama nedir? Eğer bir verinin yanlış girilmesini engellemek istiyorsanız veri doğrulamayla bunu kaydedebilirsiniz. Mesela şurada biz açılır e, menü oluşturmuşuz. İşte şuradaki isimler Ayşe Demir, Tuğba Derdiyok, Ahmet Üstün gibi isimler burada e, kayıt altına alınmış ve kimse artık bu isimleri yanlış yazamaz. Çünkü burada doğrusu yazılmış. Şimdi bu nasıl yapılır? E, ona bakacağız. Şurayı temizleyelim. E, geldik şurasına farklı bir renk verelim. Kolaylık olması adına. Veri doğrulama, ya, veri doğrulamayı yapmak için veriye gelelim. Veriden veri doğrulama. Burada farklı ihtimaller var. Mesela herhangi bir değer, tüm sayı. Mesela siz bir hücreye e, hiç kimsenin e, ondalık sayı yazmasını istemiyorsanız, mesela üç virgül beş gibi bir ifade yazmasını istemiyorsanız tüm sayı yazarsınız ve hiç kimse oraya ondalık bir ifade yazamaz. Ya da tarih, sadece tarih yazılsın e, diyorsanız o hücreleri ayarlarsınız ve oraya sadece tarih yazılır. Ve de bir hücreye işte on karakterden fazla olamaz diyorsanız, mesela ürün kodları on karakterden fazla olamaz diyorsanız metin uzunluğunu belirlersiniz ve orası, oraya on karakterden fazla e, bir karakter yazılamaz. Fakat şu an bizim ilgi alanımıza liste giriyor. Çünkü biz isimleri listeleyeceğiz. Liste dedik. Daha sonra kaynağı soruyor. Kaynak neresi? Kaynak için şuraya tıkladık. Ve önümüze böyle bir panel geldi. Ayşe Demir'den e, Berkcan Çetin'e kadar hepsini listelemiş olduk. Pekala burası dinamik bir e, tablo olsaydı, mesela e, her zaman farklı müşteriler geliyor ya da farklı insanlar geliyor. Bu tablo sürekli değişken olsaydı ne olurdu? Bu A elliyi, şuradaki elli ifadesi yerine A altmış, A yetmiş, A yüz, A iki yüz artık nereye kadarsa o dinamik tablo e, onu yazabilirdik. Ama şu an elli işimizi görüyor. Ve şuraya tıkladık. Önümüze bu ifade geldi. Diğerleri zorunlu değil ama mesela girdi iletisi de yazabilirsin. Mesela başlık seç yazalım. Şu şekilde seç. Listedeki isimden, listedeki isimlerden bir tanesini bir tanesini seçiniz. Tamam. Şimdi başlıkta o görünecek. Hata uyarısı. Başlık diyelim. Burada uyarı yazalım. Başlık hata, hata iletisi de şu olsun. E, listedeki isimden, listedeki e, isimlerden birini seçmelisiniz. Tamam. Şimdi tamama tıklarsak diğerlerinde zaten bir sorun yok. Tamama tıkladık. Şimdi burada e, ilgili yerde N altı hücresinde e, şey geldi. Görüyor musunuz? Seç geldi. Listedeki isimlerden bir tanesini seçiniz geldi. Mesela şu e, şu şekilde açılıyor. Ayşe Demir. Görüyor musunuz? Bu şekilde e, geliyor. Fakat farklı bir isim yazalım mesela. E, Emre Can yazalım. E, ne hata iletisi geldi. Listedeki isimlerden birini seçmelisiniz. Devam edilsin mi? Hayır.
Tamam. Çünkü siz listedeki isimleri seçmedikçe e, bu veriyi doğrulamış olmazsınız. Veri doğrulama e, bu kadardı.